Merhabalar efendim. beş dakikalık e, analizimizde bugün günün yorumunda biraz temelden usul usul altımızdan gitmekte olan bir meseleyi size e, anlatmak istiyorum. O da şu: acaba liberal, kapitalist, demokratik sistem çöküyor mu diye. Her yerde tartışılıyor. E, tarihten e, örnekler verebilirim çünkü tarihi bir mesele bu. üç yüz yıldır konuşuluyor ve e, meslektaşlarımızın önemli bir kısmı liberal ekonominin e, tezleriyle karşı çıktığı için e, onlara da bir yani yardımcı olmak, bir fikir vermek amacıyla bu videoyu çekiyorum. Çünkü liberal iktisat ancak liberal demokraside olur. Liberal demokrasi nedir? Özgür iradeye saygı duyulan, özgür iradenin içine derc edildiği demokrasi tipi. Yanına kapitalizm eklenince pek çalışmadı. Yani onu söyleyeyim size. Yani şöyle, e, kapitalizm bir şekilde sermayenin gücünü, girişimin gücünü ortaya çıkarsa da hani kapitalistik sistemler özellikle e, şu an yani büyük zaferinde yıl dönümünü yaşadığımız bu dünyada yani emperyalizme karşı kazanılmış en son e, zaferin, belki de tek zaferin mimarı olan Mustafa Kemal Atatürk'ü de hayırla iade ederek e, biraz bu meseleye girmek istiyorum. Şimdi e, Adam Smith, ardından Hayek hep şunu söylemişler. Ya insanları kendi özgür iradelerine bırakın çünkü onlar menfaatlerinin ve çıkarlarının peşinde koşarlar. Ama e, bu aynı zamanda kalite getirir, rekabet getirir, önünü açar, işte serbest piyasa çok iyidir diye. Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanları var, işte Thomas Jefferson, James Madison. Bunların hepsini söylüyor. Yani liberal, kapitalist, demokratik sistem iyidir vesaire diye. Fakat yavaş yavaş biz yirminci yüzyıla doğru geldiğimizde bazı insanlar ya bu pek de iyi bir iş değil galiba. Yani tamam demokrasiye karşı çıkmıyoruz ama hani liberal, kapitalist, demokratik sistem bir ucube olmaya başladı diyor. İlk bunu tartışmaya açan Noam Chomsky diyor ki e, bu sistem diyor büyük e, şirketleri ve elitleri güçlendiriyor. Devleti inanılmaz büyütüyor. Gelir eşitsizlikleri yapıyor diye. Fransızlar var mesela, Pierre Bourdieu, o da diyor ki e, bir garip bir simbiyotik güç oluşuyor diyor. Yani kurumlar yan yana geliyor. Güya özgür iradeye saygı göstermeleri gerekirken ona bu sefer bir şeyleri dikte ettirmeye başlıyor diyor. Thomas Piketty'yi tanıyorsunuz zaten, Fransız asıllı e, efendim ekonomi ve sosyal bilimci. O başka bir şekilde yani tekrar Karl Marx'ı diriltmeye çalışıyor.
Farklı coğrafyalarda da bir sürü e, değişiklik oldu. Mesela Ronald Reagan ve Margaret Thatcher ve Turgut Özal hep beraber devleti küçültmeye kalktılar. E, meşhur bu e, özelleştirme rüzgarları esti vesaire diye. Fakat bunun tersi olduğunda da işte Venezuela'da böyle e, Chavez gibi liderler çıktı. İşte anti elit, işte anti sistem söylentileri. Arjantin'de e, bir kısım e, bundan nemalandı bazı siyasi liderler. E, Avrupa'da hala aslında sosyal devletle kapitalist sistem arasında büyük bir mücadele yaşıyor. E şimdi böyle baktığımızda e, teknoloji de işin içine girince adeta dünya devlet kapitalizmi ile teknolojik devlerin hegemonyası altına giriyormuş gibi gözüküyor. Yani bu teknolojik devler devlet kapitalizmini finanse eder hale geliyorlar gibi. Şimdi bu Trump'la Elon Musk'ın kavgasına baktığımız zaman önceden böyle can ciğer kuzu sarmasıydı. Şimdi kavgalı oldular. Yine arkasında bu nedenler yatıyor. Yine geçenlerde size anlattım hatırlarsanız Curtis Yarvin gibi genç düşünürler diyeyim. Genç değilim işte benden genç. E bazılarına göre yaşlı ama o da diyor ki liberalizm, komünizm, sosyalizm hepsi bitti diyor. Bunların son kullanma tarihleri geçti. Şimdi diyor yeni paradigmayı oluşturmalıyız diyor. Yani liberal kapitalist demokrasi çöktü bitti diyor. Yani komünizm zaten çöktü, sosyalizm imkansız zaten diyor. Dolayısıyla yeni bir düzen inşa edelim. Burada devleti acayip küçültelim. Ondan sonra ve hatta dünyayı diyor şey elitleri yönetsin. Bu dijital devlerin elitleri yönetsin. Bunlar kendi aralarından bir tane lider seçsinler diyor. Şimdi şöyle diyelim, bu kurulu düzene karşı e, başkaldırının e, yavaş yavaş kurumsallaşmaya başladığını da görüyoruz. Yani bu bir tehdit mi, bu bir fırsat mı? Bunu zaman gösterecek ama şurası kesin. Son derece e, değişik ve çok katmanlı, karmaşık ve dinamik bir çağa girdik. Bu nedenle sistemler, düşünceler ve güçler birbirleriyle çarpışacak. Bu çarpışmaya Türkiye ne kadar hazır? E, buna odaklandı mı? Şu an başka şeylere odaklanıyor. Tabii bunları zaman gösterecek efendim. Yarın buluşmak üzere.